Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sizlere 4 tane redeem kod paylaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi isterseniz hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle ID'mizi ve buraya güvenlik kodumuzu yazıyoruz. Arkadaşlar ben şimdi hemen birinci kodu alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda birinci kodumu aldım ve arkadaşlar buraya yapıştırıyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kodumuz bu arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi böyle redeem diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesabıma geldi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ikinci redeem kodumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci redeem kodumuzu gireceğim arkadaşlar sizlerin karşısında. Evet arkadaşlar, ikinci kodumuz da bu şekilde arkadaşlar. Hemen böyle redeem diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesabıma geldi. Şimdi arkadaşlar üçüncü kodumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda üçüncü kodu gireceğim arkadaşlar buraya. Şöyle hemen yapıştırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üçüncü kodum da bu arkadaşlar. Hemen siz de böyle girebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen redeem diyorum. Gördüğünüz gibi hesabıma geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda dördüncü kodumuzu girmek üzere karşınızdayım ve girdim arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, dördüncü kodumuz da bu. Evet arkadaşlar, şu anda dördüncü kodumuzu gördüğünüz gibi girdim arkadaşlar ve redeem diyorum arkadaşlar gördüğünüz üzere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabıma eklendi arkadaşlar gördüğünüz üzere. Arkadaşlar şimdi oyuna geçelim ve hangi ödüller gelmiş hepimiz birlikte görelim. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar sağ altta mesaj kutuma ödüllerimiz geldi arkadaşlar. Hemen şöyle basıyorum ve gördüğünüz gibi arkadaşlar kod ödülünü kullan diyor ve pantolon verdi arkadaşlar bizlere. İkinci kodumuzu alıyoruz arkadaşlar. Pantolonun üstüne verdi arkadaşlar ve üçüncü kodumuzu da arkadaşlar şöyle alalım arkadaşlar. Şöyle bir tane setimizi aldık. Buraya gelirim, bir set daha aldık arkadaşlar. Buraya gelirim ve arı setini de almış olduk arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.